Hocam yurt dışında yaşayan kardeşlerimizin bir sorusu var. Yurt dışında bulunan Müslümanlar hangi takvime göre hareket etmelidir?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu konu özellikle Avrupa bölgesinde bazı ülkelerde yaşayan kardeşlerimizin her Ramazan sormuş olduğu bir konudur. Çünkü özellikle Almanya ve Almanya'nın üstünde Hollanda, İngiltere ve bu şekildeki bu bölgelerde yaşayan kardeşlerimizin takvimlerinde son derece ciddi farklılıklar bulunmaktadır. Peki bu farklılıkta hangisine itibar edilmelidir? Tabii kardeşlerimiz de bunu bize sual etmektedirler. Şimdi konuyla alakalı fıkhi tahlilinin anlaşılabilmesi için evvela şu konunun bilinmesi gerekir. Özellikle kutuplarda olduğu gibi, yani 6 ay gündüz, 6 ay gece olan yerlerde bazı bir takım vakitlerin hiçbir şekilde girmeme durumu söz konusu oluyordur. Yani söz gelimi şöyle diyorum, 6 ay gündüz olan yerde akşam güneş batar, yatsı namazı vakti hiç girmeden, sabah namazı vakti girmeden direkt güneş doğar. Şimdi bu durumda bu Müslümanlar bu ibadetlerle sorumlu olur mu, olmaz mı? Bu ta sahabe döneminden beri tartışılmaktadır. Çünkü Nazıratul Hak sahibi İmam Mercani sahabe efendilerimizden bazısının o güneşin 6 ay doğmadığı yerlere gittiğini rivayet etmektedir. Şimdi burada bu konuda sahih olan görüşe göre, Hanefi mezhebinde de aynı şekilde sahih olan görüşe göre şayet bir namazın vakti o bölgede hiçbir şekilde girmiyor ise kişi o namaz ile sorumlu olur. Ya kazasını kılar veya başka beldelere en yakın olan beldenin vaktini baz alır, onun üzerinden kılar şeklinde farklı farklı mütalalar söz konusudur. Ancak öz itibarıyla namaz vakti hiç girmiyor ise bu durumda kul sorumlu olur ve sorumluluğunu da ya kazayla bertaraf eder ki Hanefi mezhebinde yaygın kanaat budur, veya kendine en yakın olan belgeyi veya işte Mekke ve Medine olan yeri şeklinde bir takım yerleri baz alarak hesaplar kendisi. Şimdi burada herhangi bir hilaf kaynaklarımızda bulunmamaktadır ve günümüzde de bu konuda tartışmaya sebep verecek şekliyle bir tartışma bulunmamaktadır. Peki bugün günümüzde tartışma sebebi olan ve kafaları karıştıran durum hangisidir? Bu bahsetmiş olduğumuz gibi namaz vakti girmeyen yerler değil. Çünkü namaz vakti girmediği zaman çözüm belli. Ya kaza yapacak veya takdire gidilecek. Bu şekildedir. Bu yerler değil de bu yerler dışında vakit giriyor ama vakit geç giriyor. Bu durumdaki yerler ne şekilde hareket edilecektir? Bununla alakalı özellikle baktığımız zaman da 45. meridyenin üstünde, işte Almanya'nın üst tarafları, İngiltere, Hollanda bu tür bölgelerde özellikle yaz aylarında yatsı namazı vakti giriyor ancak çok geç giriyor. Gece 1'de 2'de giriyor. İnsanlar teravih kılacak, zorlanıyorlar. Ve imsak vakti de gece 1'de yatsı giriyor, imsak da 3'te atıyor. Akşam namazı kaçta oluyor? Ertesi gün 9'da oluyor. Yani insanların hemen hemen 21-22 saat gibi bazen oruç tutma durumları söz konusu oluyor.
Şimdi burada bu bulunan bölgelerde bazı takvimler bu bölgelerde vakit girse de sanki vakit haraçtan dolayı ve zorluktan dolayı sanki vakit hiç girmiyor gibi değerlendirip tıpkı kutuplarda olduğu gibi takdire gidiyorlardır ve vakitleri başka bölgelere kıyaslayarak öne çekiyorlardır. Yani akşam namazı saat 9'da mı girdi diyelim. Halbuki yatsı 2'de giriyor özü itibarıyla. O şafağın batması 2'de ama onlar bu çok haraç olduğundan insanların teravihi kılması, ertesi gün işe gitmesi zor oluyor diye akşam namazından sonrasında Mekke Medine'yi baz alıp ve en yakın beldeyi baz alıp 1,5 saat sonrasında yatsı namazını sabitliyorlardır. Aynısını imsada yapıyorlardır. İmsak da çok erken atıyor diye başka bir bölgeyi baz alıp imsa biraz daha gece çekiyorlardır. İşte bu uygulamada tabii takvimler arasında farklılığa sebebiyet veriyordur. Şimdi burada kardeşlerimizin dikkat etmesi gereken nokta tam burasıdır. Şayet bulunmuş olduğunuz bölgede gerçekten vakit giriyor ise, yani yatsının vakti giriyor ama geç giriyor. Sabah imsak giriyor ama imsak erken atıyor. Bu tür yerlerde vaktin girmiş olduğu yerde takdir hiçbir şekilde mümkün değildir. Bu yönüyle Diyanet'in takvimi Avrupa'nın üst bölgelerinde bu şekilde takdire gidiyordur. Haraç ve zorluk prensibinden dolayı. Yani insanlar orucu tutmada zorlanacaklar. Veya işte ne bileyim sabah namazını, yatsı namazını kalkıp teravih kılmada zorlanacaklar. Bu prensipten dolayı sanki kutuplardaki gibi hiç vakit girmiyor gibi takdire gidiyorlardır. Böyle bir uygulama doğru değildir. Bunun altını özellikle çizelim. Yani vakit girmesine rağmen vakit geç giriyor diye orada takdire gidip vakti erkene çekmek veya sonraya çekmek hiçbir şekilde Hanefi mezhebine göre caiz değildir. Onun için bu kardeşlerimize, bu bölgede bulunan kardeşlerimize bu şekilde şayet vakit geç de giriyor ise vakite göre hareket etmelerini ve buna göre vakitlerini belirleyen takvimlerini baz almalarını şiddetle tavsiye ediyoruz. Onun için bulunduğunuz bölgede, özellikle Avrupa'nın bu üst bölgelerinde 45. meridyenden sonrakinde eğer vakit giriyor ise geç olsa da itibar edilen şey nedir? O vakittir. Ve bunu takip eden takvimlerdir. Şayet bulunduğunuz bölgede vakit girmesine rağmen herhangi bir şekilde 1 saat 20 dakikaya, 1 saat 30 dakikaya sabitlenmiş, takdir edilmiş bir takvim varsa onlara itibar edilmemesidir.
Vakti süruru sefa.